Şimdi yeni bir bölüm. Eski gazeteler. Evet, elimizde Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Üniversitesi önemli bir çalışma yapmış. Ee, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çıkan bütün ulusal gazetelerin arşivini tasarlamış efendim. Müthiş bir arşiv. Şu an Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar çıkan bütün gazetelerin arşivleri var. Eski gazeteleri vereceğiz. Neler var bugün? Mesela Akşam Gazetesi var bin dokuz yüz otuz dört yılında. Ekrana getirebilir miyiz? Evet, Akşam Gazetesi. bin dokuz yüz otuz dört yılında. Evet. bir Kasım bin dokuz yüz otuz dört Akşam Gazetesi. Bakın manşet ne? bin dokuz yüz otuz üç Cihan Vukuatı. Geçen yıl dünyanın siyasi ve iktisadi vaziyeti itibariyle en tehlikeli ve en karışık seneydi diyor. bin dokuz yüz otuz üç Cihan Vukuatı. Başka haber var mı? Yılbaşına ait yılbaşına ait birkaç intiba. Balolarda ve eğlence yerlerinde Beyoğlu Caddesi'nde kalabalık. Bu bir Ocak bin dokuz yüz otuz dört. Pardon, bir Kasım değil. bir Ocak bin dokuz yüz otuz dördün. Yılbaşı piyangosu dün geceki keşidede kazanan numaralar altıncı sayfamızdadır diyor. Ee, heyet vekile dün akşam toplandı. Lahanalar para etmedi fakat piyango para etti. Büyük ikramiyeyi kazananlardan bir bahçıvan böyle diyor efendim Akşam Gazetesi. Muhtarlıklar bugünden itibaren mahalle muhtarlıkları kalkmış, bu eski teşkilat tarihe karışmıştır diyor. Dün akşam mahalle muhtarları geç vakit muamele defterini kapatmışlardır. Bugünden itibaren mahalle işlerinin tedbiri belediyelere intikal ettiğinden kaymakamlar üç gün mütemadiyen belediyede toplanmışlar ve yeni nizamın mucibince mahalle mu- mu- meselelerine ne suretle görüleceğini konuşmuşlardır diyor. Akşam Gazetesi bin dokuz yüz otuz dört bir Ocak. Evet, Cumhuriyet Gazetesi efendim. bir Şubat bin dokuz yüz yirmi dokuz. bir Şubat bin dokuz yüz yirmi dokuz Cumhuriyet Gazetesi. Bursa'daki serseriler İngilizlerden silah alacaklarmış manşetiyle çıkmış. Sabık, kabi, ka, sabık kabine erkanından çoğu tevkif edildi. İngiltere'nin Irak komiseri Ankara'ya gidiyor. İngiltere Emanullah'ı kral diye tanımıyormuş. Efendim Cumhuriyet Gazetesi bir Şubat bin dokuz yüz yirmi dokuz efendim. VatanGazetesi Ne zaman? Bakalım tarihine. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuz. İngiltere her an taarruz bekliyor. Taarruzun başlayacağı zannediyor. Hitler'in umumi karargaha gidişi dikkati arttırdı. Londra üzerine Alman taarruzu, Dafi topları taarruza hakim bıraktı. Manşeti ne? Vatan Gazetesi'nin bin dokuz yüz kırk dokuz. Usullerin kölesi olmayalım yazan Ahmet Emin Yalman. Başvekil Karabük fabrikalarını dün tetkik ettiler. Müdür ve mühendislerden işletme hakkında izahat alan başvekil Ankara'ya döndü diyor efendim. Vatan Gazetesi bin dokuz yüz kırk dokuz. Yeni Asır Gazetesi. Evet. Ne zaman? bin dokuz yüz otuz dört efendim. Yeni Asır Gazetesi. bir Temmuz bin dokuz yüz otuz dört sayılı Yeni Asır Gazetesi, tarihli Yeni Asır Gazetesi. bin dokuz yüz otuz dörtte Yeni Asır Gazetesi'nin manşeti: Başvekilimizin mühim nutku bekleniyor. Bakalım haberin devamını okuyabilecek miyiz? Şah Hazretleri üniversitede gençlik tarafından coşkun tezahüratla karşılandı. İstanbul Matbuat Cemiyeti'nin İran gazeteleri mümessili şerefine verilen ziyafette nutuklar söylendi. Rüesa'dan yedi mühim şahsiyet dün kurşuna dizdirdi. Hitler ortalığı teftiş etti diyor. Şansölye vekili Van Papen de tevkif edilmişse de serbest bırakıldı. Dün yedi şahsiyet kurşuna dizdirdi diyor Hitler için. Türkçe, eski Türkçe ama bunları alışacağız okumaya efendim. Yeni Asır Gazetesi'ydi. YeniGün Gazetesi. Ne zamanın bin dokuz yüz otuz dokuz. Bakalım. Salı günüymüş efendim. Hangi gün, hangi yıl bu? Bakalım. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz efendim. YeniGün Gazetesi. Büyük Millet Meclisi bugün öğleden sonra toplanmış. Mecliste yirmi milyon liralık muazzam bütçe müzakere ve kabul edilmiş efendim. YeniGün Gazetesi'nin manşeti: Londra ve Paris'teki Sovyet elçileri mühim temaslar yapıyor. Varşova, Alman toplarının öldürücü ateşi altında mukavemete devam ediyor.
Hariciye vekilimiz Moskova'ya vardı. Saraçoğlu Moskova'da hararetle karşılandı ve istasyon Türk ve Sovyet bayraklarıyla süslendi diyor efendim harici vekilimiz Saraçoğlu Moskova'da. Yeni Gün Gazetesi bin dokuz yüz otuz dokuz yılı hangi gündü pardon? yirmi altı Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz yılın sayısı. Evet, eski gazetelerde böyleydi. Tarihte kalan sayfalardı efendim bunlar.